Merhaba, ben Dogi. Benimle eğlenmek ister misiniz? O zaman başlasın. Yuppi! <laughs> Bugün benimle beraber meyve kesmek ister misiniz? O zaman takip edin. Kırmızı bir biber. Hadi keselim. Hadi keselim. Ama bana yardım etmeniz gerek. Beraber kesmemiz lazım. Kesemedim ben bunu. Evet, bunu da kestik. Yuppi. Şimdi ne var? Bir şey gördüm orada. Siz de gördünüz mü? Evet, şuradaki bakın. Şuradaki. O ne? Bakalım, bakalım, bakalım. Ay düştüm. <laughs> Bir şey olmadı. Bakalım bu ne? Bu ne? Ben bunu çıkardım. Siz de çıkardınız mı? Evet evet, bu bir mantar. Mantar da yiyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Benim çocuk arkadaşlarım. Sebze ve meyve tüketmeyi unutmayın, tamam mı? Keselim şimdi. Evet, bunu kolay kestim. Yuppi. Hmm, kaldı mı, kaldı mı, kaldı mı? Evet var. Şurada bir şey gördüm. Bu bence hepimizin en sevdiği meyvelerden. Ben çok severim. Ama çok fazla yemeyin, tamam mı? Çok fazla yiyince de zararlı. Her şeyin kararında yiyin. Hadi keselim. Bu bir muz. Hem de sarı muz. Sarı bir muz. Beraber keselim mi? Hadi keselim. Aa, kestim. Çok güzel. <laughs> Yesem mi acaba? Neyse size saklayayım. Siz yersiniz. Başka başka başka. Başka ne kaldı? Şurada mor bir şey var. Siz de gördünüz mü? Ama iki tane mor var. Biri meyve, biri sebze. Bu mor bir üzüm. Ne kadar güzel bir üzüm. Ya da bu üzüm mü? Evet. Olabilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hangi meyveleri öğrenmiştik, hangi sebzeleri öğrenmiştik, hangilerini kesmiştik? Beraber son bir tekrar edelim mi? Evet, bugün ilk olarak hangi sebzeyi kesmiştik ya da meyveyi? Evet, Ben hatırladım, siz de hatırladınız mı? Evet, bu bir havuç. Turuncu bir havuç. İlk olarak turuncu bir havuç kestik. Sonra ne kestik ne kestik? Evet, mısır kestik. Doğru. İyi hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Sizlerin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. Evet, bu bir sarı mısır. Sarı bir mısır. Mısır bir sebzedir. Başka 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 ne öğrendik? <gasps> Buldum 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 buldum. Bir muz öğrendik. Evet, bu bir muz. Sarı bir muz. Hem de benim en sevdiğim meyveydi değil mi muz? Hatırladınız değil mi? Evet. Evet, bakalım. Buldum bir tane brokoli. Yeşil bir brokoli. Brokoliyi de öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? Hem brokoli sağlığa çok yararlıydı değil mi arkadaşlar? Evet, çok yararlı. Siz de çok seviyorsunuz değil mi? Ben çok seviyorum. Başka ne öğrendik? Evet, mantar öğrendik. Doğru bildiniz arkadaşlarım. Bu bir mantar. Başka başka ve son olarak biber. Bu bir kırmızı biber. Ben kırmızı rengini çok severim biliyor musunuz arkadaşlar? Siz hangi rengi seviyorsunuz? Söyler misiniz benimle beraber? Evet arkadaşlarım, ben bugün içinden en sevdiğim meyveyi ve en sevdiğim sebzeyi sizlere söyleyeceğim. Siz de bana söyleyin, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi o zaman. Ben içlerinde meyve olarak en çok muz severim. Ama çok fazla yemeyin, tamam mı? Her şeyin fazlası zararlıdır. Ve bir de brokoli çok severim. Brokoli de sağlığa çok yararlıdır. Ve tadı gerçekten çok lezzetli biliyor musunuz arkadaşlar? Yemeği unutmayın, tamam mı? Hepinize hoşça kalın. Benden bu kadar. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Yeah! Bye bye.